Damar yumağı tespit edildi. Kanamanın da o yüzden olduğunu söylediler. Beyin kanaması geçirmişim. Damar yumağıma müdahale edildi. Yani şu anda çok iyiyim. Allah kimsenin başına vermesin. Yani çok duygusal bir şey yaşadım. Necat Hoca ve ekibine çok teşekkür ediyorum. İlgi ve alakalarından dolayı. Sağlık gerçekten çok önemli bir şey. Yani. Kıymetini daha iyi anladım.
Merhabalar, ben Konya Şehir Hastanesi Girişimsel Radyoloji Kliniğinden Doktor Necat İSLAMOĞLU. Arteriovenöz malformasyon konjenital yani doğumsal bir hastalıktır. Yerleşim yerine, beyindeki yerleştiği bölgeye, büyüklüğüne ve başka faktörlere de bağlı olarak çeşitli semptomlar ortaya çıkarabilirler. Bunlardan en sık gördüğümüz baş ağrısı ve burada tabii yerleşim yeri, büyüklüğü, ortaya çıkardığı semptomları etkilediği gibi bizim tedavi stratejimizi de değiştirmektedir. AVM'nin sık bulgularından bir tanesi de beyin kanaması. Bunlar hayatı tehdit edebilen kanamalar. Burada da tabii yine müdahalemizi yapmaktayız acil olarak. 33 yaşında erkek hastamız bize şiddetli baş ağrısı şikayetiyle geldi. Yapılan radyolojik tetkiklerinde MR ve tomografisinde beyin sağ tarafında bir damar yumağı yani AVM ile karşılaştık. Bunun üzerine hastamızın tedavisini planladık. Endovasküler olarak girişimsel radyoloji kliniğimizde başarılı bir kapalı ameliyat ile tedavisini sonlandırdık. Herhangi bir komplikasyonla karşılaşmadık. Yaklaşık 1,5-2 saat bir tedavi süresi olan operasyonu başarılı şekilde tamamladık. Hastamızı 2 gün yoğun bakımda yatırdıktan sonra hastane servisimize aldık ve bugün evine taburcu ediyoruz. Konya Şehir Hastanesi Girişimsel Radyoloji Kliniği olarak biz AVM, yine beyin anevrizmaları ve diğer hastalıkların tedavisinde tecrübeli bir kliniğiz. Çok sayıda hastamızı başarılı şekilde tedavi etmiş durumdayız. İç Anadolu bölgesinde bu hastalıkların tedavi edileceği büyük merkezlerden bir tanesi Konya Şehir Hastanesi'dir. Herkese sağlıklı günler dilerim.